This boy's some trouble. When he's around, my problems seem like double. His stupid eyes put me on ice, oh no no.
Yeniden merhabalar. yirmi beş yirmi altı Ocak bülteniyle sizlerle birlikteyim. Aslında hafta içindeyiz, dar bir bültendeyiz ama sizlerle pazar günü buluşamamıştım. Birçok mesaj attınız, iyi misin, nasılsın diye hem bir selam verebilmek adına hem de elimizdeki maçlara takiplik, çerezlik tavsiyeler yapmak adına bu videoyu çekmek istedim. Evet, nasıl gidiyoruz, neler yapıyoruz diye hızlı bir şekilde göz atacak olursak cumartesi ve pazar gününden çıktık. Tabii ki de birçok maç tavsiyemiz oldu. Mesela pazar günü dokuzda yedi isabetimiz geldi katıl grubumuza yaptığımız tavsiyelerde. Yine cumartesiden önemli çıkarımlarımız oldu ama biliyorsunuz kasa yönetimi ve misli katıl grubumuzda tek maç, kasa katlama, martingale kupon tavsiyeleri yapmaktayız. Onlardan bahsedeyim. Diğer maçları tek tek anlatsam bayağı uzun sürecek, kazanan maçlarımız vesaire gelenler. Çok güzel oranlarımızla yine kazanmış olduk. Şimdi cumartesi günden tek maç misli tercihimiz yanıldığımız tek noktaydı. Aslında iddaa açısından zor sayılabilecek gündü ama yine önemli çıkarımlar elde ettik. Mesela martingale kuponumuz da Adana Demir Karagümrük maç sonu bir tercih ve Hoffenheim Dortmund ilk yarı sıfır buçuk üst tercihi bizim tavsiye ettiğimiz oranlarla iki on iki yirmi bandında kazanmış oldu. Bunu da biliyorsunuz şu şekilde yapıyoruz. Kaybettiğimizde iki katına artırarak devam ediyoruz. on günlük seri, on beş günlük kaçtı? Bir aylık bir kazanma periyoduna girmiştik. İşte ikinci gün kaybetsek üçüncü kazandık. Birinci gün kaybetsek ikinci günde kazan, kazanmıştık ilk başladığımız günden itibaren. Sonra bir ara dönemde bocalamaya girdik. Takibini bırakmıştık aslında ama yine dediğim gibi takımlar tekrar oturduktan sonra özellikle ikinci yarıları itibariyle başladık. Birinci günde kaybettik, ikinci günde kazandık. Cumartesi ikinci günüydü, kazandık. Pazar günü yine martingale kuponumuz Altay Konya maç sonu iki tercihiyle tavsiye ettiğim saatlerde iki sıfır beş iki ondu. Sonucunda iki yirmi beş iki otuza kadar çıkmış bu oran ama biz iki on gibi orandan kazanmış olduk. Yine pazar günü tek maçımızı da tek maç misli tercihimizle telafisini yaptık. Hertha Berlin Bayern Münih ilk yarı iki tercih ve kasa katlama maçımız Napoli Salernitana ilk yarı sıfır buçuk üst bir yirmi oranıyla geldi. Cumartesiden de kasa katlama maçımız Sevilla Celta bir sıfır çifte şanslı. Tabii şunu diyenler olabilir. İşte, e, bir on beş, bir yirmi, bir yirmi beş katlaya katlaya ne kadar gidebilir ki falan. Bunu çalışmayı yapmamızı isteyenler oldu. Tek maçı da kasa katlama gibi. Sen istiyorsan bir elli öyle düşün. Ya da martingale kuponumuzu kasa katlama olarak kullan. Bakın. Ya da şöyle söyleyeyim. İlla ki yüksek oran benim iki buçuk üst dediğim iki üç buçuk üst oyna. Yani bu çıkarımı yapmak da sana kalsın. Yoksa iki buçuk üst dediğimiz sadece üç gole yorumlanmıyor yani. iki buçuk üst dediğimiz maçta muhtemel goller çıkabilecek seçenektir. Sen bunu iki buçuk üst diyorsak üç buçuk üst, hatta dört buçuk üst, beş buçuk üst oyna, yirmi oranla dene falan yani. Nasıl istiyorsan artık diyelim. Yani biz bu şekilde altıda beş isabetle bu grupta yaptığımız çalışmalarda devam ettik. Yine birçok dostumuz, dostumuz Önemli kazanımlar elde etmiş. Çok fazlasıyla güzel dileklerinin geri dönüşlerini aldık. Onlara da teşekkür ediyoruz. Bu arada kanalımıza birçok yeni gelen aboneye ve katıl gruplarımıza gelen birçok deste- destekçimize de video başında ayrıyeten teşekkür etmek istiyorum. Sağ olun, var olun diyorum ve beğenileri hatırlatıyorum bu arada, önemlidir diye üstüne basa basa vurguluyorum. Evet, şimdi gelelim özellikle Belçika Pro Lig'den maçlarımız var. Tabii şu hatırlatmayı yine tekrarlıyorum. Ben sizlere burada videoda olsun, katıl gruplarımızda olsun, nerede olursa olsun bir maç seçerken öncelikle en az iki üç maçını doksan dakika izlediğim takımlardan, notlarımızı aldığımız, derslerimizi aldığımız takımlardan çıkarımlar yapıyorum. Sonucunda gelir gelmez bunu bilemiyorum ama Belçika Pro Lig'de mesela Antwerp'ün maçını oturup bir üç dört maçını ardı ardına izlemedim ya da diğer takımların bu şekilde ha geniş özetler, zaman zaman otuz kırk dakikalık canlı maçlarını tabii ki de takip ettik. Tabii ki bu takımlarda oynayan birçok futbolcu hakkında bilgimiz var, çıkarımlarımız var ama en ideal ve mantıklı analizin bu ligden olmadığını söyleyebilirim. Bakın Süper Lig'den çok sıkı takibimizde. Zordur, tahmin edilmesi de zor bir ligdir. Birçok sürprizi beraberinde getirir ama sadece iki buçuk üst karşı gol var gibi değil. Altlar, üstler, varlar, yoklar, işte taraflar birçok tercihle bilmiyorum yani Süper Lig'den böyle yirmide on sekiz mi serideyiz? Öyle bir başarıdayız yani yanılmıyorsam. Ee, öyle bir şey çıkarımlarımız oldu özellikle son iki haftada. Şimdi geçelim Antwerp Truidense maçına. Bu iki takımı ele aldığımızda tabii ki de Antwerp'ün bir tık daha önde olduğunu görüyoruz. Özellikle son dönemde hem deplasman evinde, evinde aldığı başarılı sonuçlarla göze çarpıyor bu takım bizlere. İşte muhtemel puan kaybedeceği bir deplasman Genk deplasmanıydı. Orada bir bir sonuçla ayrıldılar. Ben burada açıkçası Antwerp'ün kazanabileceğini düşünüyorum ama bu ligde biraz daha gol bahislerini taraf yerine tercih edilebilir diye de bir düşüncem var. Yani şöyle de oran riskine de bakıyorsun. Ev sahibi bir buçuk gol üstüne açılan oran şu anda bir altmış bir. Denenmeye değer mi? Evet, bu dar bültende denenebilecek muhtemel senaryolardan biridir diyorum ve Gent Oostende maçıyla devam edelim. Tabii Gent beklenilenin biraz daha altında kaldı bu sene. Bir ara lige bocalayarak başladı, toparlanmaya çalıştı. Akabinde beraberlikler, mağlubiyet, galibiyet. Son dönem yine bir e, kısır döngüye girdiler. Beraberlik, mağlubiyet, beraberlik, beraberlik gibi. E, ama evinde bir nebze e, Oostende'ye karşı bir nebze demeyelim, daha fazla baskın olup üstün oynayacak taraftır. E, galip, çünkü Oostende de çok iyi bir performans dönemden geçmiyor açıkçası şu sıralar. İşte son beş maçını bir galibiyet alabildiler. Gent deplasmanı onlar açısından zor geçecektir. Tabi burada oran risklerine bakacağız. Maç sonu bire açılan oran şu anda bir yirmi beş. Bana yeter diyorsan alıp geçebilirsin. Ama belki handikap bir, bir yetmiş oran. Hatta daha fazla yükselmiş, şu anda bir yetmiş iki gibi olmuş. Ya da bir buçuk üstte birler falan, bu tercihler senindir diyorum. Yani ben Gent'in alması muhtemel maç olarak görüyorum. Aklınıza yatıyorsa değerlendirebilirsiniz. Ve Charleroi Kortrijk maçıyla devam edelim. Ee, burada Charleroi'nun son maçında, yani Gent'le oynadığı maçta yani birazcık izleme fırsatım oldu. Zaman zaman tabii rakibini e, kitleyen bir oyun sergilediler. Pozisyonlarda buldular. Yani e, birkaç pozisyonda, önemli pozisyonda girdiler açıkçası ki bu dönem Baktığınızda özellikle bu sezon kendilerinden daha beklentilerin üstünde olduklarını söyleyebiliriz. Aslında biraz da son dönem bocaladılar. Yani daha iyi konumda bile olabilirlerdi. En azından beşinciliği e, alabilirler diye düşünüyorum. Tabi bu maç, yani ben böyle Kortrijk açısından da çok risk atılabilecek maç olarak görmüyorum açıkçası. Onlar da bir puanın Charleroi deplasmanında peşinde olabilirler diyorum. Ya Belçika Ligi golleri açık bir ligdir. Gollerin olması çok muhtemel ligdir. Yani istiyorsan gol bahisine gidebilirsin ama ben burada sizlere şöyle risk açısından da baktığımda üç buçuk gol altına açılan oran bir otuz beş. Denemeye değer diyorum. Hani iki takımın da biraz birbirine yakın futbol olduğundan dolayı belki sınayarak, deneyerek başlayabilirler. Yani maksimum üç golde falan da kalabilir. Öyle bir analizim var. Ama dediğim gibi çok da güven vermeyen bir bülten gibi duruyor. Diliyorsanız bu şekilde tercih edebilirsiniz. Şimdi Zulte Waregem Leuven maçına bakacağız. Kağıt üzerine bakıldığında direkt iki takım da aldığı sonuçlara göre incelerseniz şöyle karşı gol var maçı gibi duruyor. Atıyorlar, yiyorlar. Genelde Zulte maçları zaten gol olmaya aday maçlarda ama bir arada kısır döngüye girerler. Böyle iki sıfırlarda, bir sıfırlarda, hatta bir maçtı böyle on bir on ikinci dakikada iki sıfır oldu, öyle bitti falan. Birçok kişi yatırmıştı. Hatırlıyorum. Çok fazla ele almam. Çok fazla da aşırı gol bekleyen maçlardan uzak durmaya e, özen gösteririm. Ya da karşı gol var ya da iki buçuk üst tercihleri bir otuz bandındaysa bir maçtan üç gol bekliyorsam da çok risk atmaya değmez diyorum ama yani iki karşılıklı gol varı çok e, mantıklı duruyor tabii analizi bakımından. Karşı gol varı mantıklı duruyor. Tabii diliyorsan, aklına yatıyorsa, yatıyorsa bunu öncelikli olarak tercih edebilirsin. Ama risk atmak istiyorsan ilk yarı bir buçuk üstüne açılan oran şu anda bir doksan. Denenmeye değer mi? Evet, yani böyle bir tercihe de gidebilirsin. Daha ufak mislerle diyelim ve geçelim e, Angers Saint-Étienne maçına. Bolda Zulte maçıyla Zulte maçı çarşamba gününün maçıydı. Bunu da e, vurgulayalım. yirmi altı Ocak maçıydı. Angers maçı da yine yirmi altı Ocak'ta oynanacak. Çarşamba günü saat dokuzda başlayacak akşam. E, şimdi arkadaşlar Angers Saint-Étienne maçına baktığımızda Saint-Étienne bu lig <laughs> Saint-Étienne yani değil mi? Çok köklü bir takımıdır aslında. Yani hani böyle birçok başarı elde etmiş. Ne başarılar görüp geçirmiş bir takım. Maalesef bu sene küme düşeceğe benziyorlar. Kurtulmaları sanki zor gibi duruyor. Angers işte iyi başladı, sonra bocaladı, sonra ortalamasını yakaladı. Yani iyidir bulunduğu sıra itibariyle ortalama bir seviye takımın on ikinci sırada olması Fransa Ligi'nde yaban atılacak bir sonuç değil. Tahmini zor bir maç. Çok kolay olarak durmuyor. Ee, açıkçası tabii Angers bir tık daha önde gibi dursa da ben hala Saint-Étienne gibi bir takımın her an sürpriz yapmaya aday bir takım olduğunu söylüyorum ama gidip de maalesef Saint-Étienne galibiyetinde çok riske atabilecek bir tercih olarak durmuyor. Burada belki ilk yarı sıfır tercih. Şöyle bakıldığında bir doksan oran açmış. Denenebilir mi? Risk atılabilir mi? Evet, bunu idealleştirmek istiyorsan da ilk yarı bir buçuk gol altına açılan oran şu anda bir yirmi beş. Bilmiyorum yani aklına yatıyorsa bu şekilde değerlendirebilirsin ama dediğim gibi sanki çok fazla golün çıkmayacağı bir maç gibi duruyor artık, değerlendirmeler kısmı sendedir diyelim ve Anderlecht Cercle Bruges maçıyla devam edelim.
Tabi Anderlecht'e baktığınızda onlar da işte beklenen performansı çok sergileyemeseler de sezon itibariyle bu ligde her zaman şampiyonluk adayıdır. Ama son dönemde yani e, lig başına göre daha çok toparlandığını da söyleyebiliriz. Mechelen deplasmanında önemli bir galibiyet elde ettiler. Sakat cezalı kısımlarında evet burada dikkat etmemiz nokta e, Olson, Murillo ve Koeman'ın oynamayacağı Anderlecht'te, Cercle Brugge'da da Deman ve Utkus şu an önemli bir etkisi, e, eksiklik olarak duruyor. Orta sahada şüpheli duruyor daha doğrusu Cercle Brugge'da Utkus. Ona bir bakılmalı maç saatinde diyorum. Yani Anderlecht'in tabii kendisi aslında favori olduğunu söyleyebiliriz ama son maçını bu Cercle Brugge'un ben katıl grubumda Zulte Waregem maçı mıydı? Ev sahibi bir buçuk gol üstü olarak değil mi? Öyle bir tavsiyem vardı. O gelmişti mesela, orada izledim. Fena pozisyona da girmiyorlar. Yani pozisyona girmeyi en azından becerebilen bir ekip. Yani Anderlecht deplasmanında bir gol bulabilirler mi? Karşı gol varına bakıldığında bir elli beş maçın sanki riske atılabilir gibi duruyor. Ee, ama tabii her maçın hikayesi kendi bünyesinde farklıdır. Aslında maç sonu bir tercihi de güzel burada bir elli şu anda ama karşı gol var. Yani şöyle yapalım, öncelik ne olsun? Karşı gol var olsun bir elli beş, aklına yatmayanlar Anderlecht galibiyetine de gidebilirler. iki buçuk üst açısından bilemedim. Yani ben iki buçuk üst olacaksa da böyle Anderlecht'in üç sıfır, dört sıfır, beş sıfır değil de böyle iki bir, üç birlerde yani bu üç üstte gidebilecek yolda Cercle Brugge'un da katkı vereceğini düşündüğümden dolayı karşı gol varı risk atmak istedim. Ama dediğim gibi yani her sonuca da gebe maçlar çıkabilir. Bu uyarılarımı baştan yapıyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde altı maçı hızlı bir şekilde çok detaylarına inmeden yorumladık. Son dakika Covid vakaları olabilir, son dakika gelişmeler olabilir, farklı senaryolar olabilir. Önemli ölçüde hava durumu hem ülkemizde hem Avrupa'da e, saha şartları farklı olabiliyor özellikle kış aylarında. Mesela bugün bile az önce Afrika e, Uluslar Kupası'nda bir maçımız vardı. Katıl grubumuza Covid vakalarını belirttim. İşte bu tarz sadece kazanma odaklı değil, bazen de uyarı odaklı, dikkat edilmesi odaklı gelişmeleri de son saatlerdeki olaylara göre arkadaşlarımıza tavsiye edebiliyoruz. Ben bunları yine ertesi gün e, maç günlerinde öğlen ya da öğleden sonra saatlerinde kuponlaştırarak arkadaşlara atacağız. Dediğim gibi misleri biraz daha düşük tutmamız, biraz daha bahislerimize e, dikkat etmemiz gereken bir bülten gibi duruyor. Yani özellikle pazar günü video çekmediğim açısından sizlere bir selam sabah vermek istedim. Bakalım, görüp bakacağız neler olacak, neler bitecek. Hepimiz açısından şanslı ve güzel bir iki gün olması dileğiyle, hafta içi bülten olması dileğiyle diyelim. Sonraki bültenlerde görüşebilmek adına kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.